Ankara Kitaplığı'nın değerli takipçileri, bugün Kastamonu'nun Cide ilçesinde edebiyatımızın çınarı Rıfat Ilgaz'ın doğup büyüdüğü evin önündeyiz. Ee, Rıfat Ilgaz'ın doğup büyüdüğü ev iki bin yedi yılında yeniden renove edilmiş. Tipik iki katlı, yaklaşık sekiz odalı, üç, e, kuşağı da içinde barındırabilen, e, bir yapıda inşa edilmiş. Şimdi gelin hep birlikte binayı içeriden görelim. Küçük bir bahçemiz var. Burada sinevizyon, barkavizyon ve sanatsal toplantıların, çalıştayların, sunumların yapıldığı bir, e, bölge. Bu bölgedeki bütün evlerin hemen hepsinde bir bahçe mutlaka bulunur. Doğayla iç içe bütünleşik, e, sebze meyvelerinin yetiştirildiği bir kısım mutlaka vardır. İçeri ilk girdiğimizde, e, normal yapıdan biraz farklı, e, iki odanın birleştirilmesinden oluşmuş bir, e, daha büyük bir toplantı salonu, sergi salonu gibi bir salon yapılmış. Şöyle daha büyük göstereyim. Hemen bizi karşımızda yörenin, e, kadınlarının taktığı sarı yazma, e, tabir edilen yazmalar karşılıyor. Bu aynı zamanda Rıfat Ilgaz'ın otobiyografisini de, e, yaptığı Sarı Yazma adlı kitabının, e, da adını veren yazmalardır. E, sarı rengi baharı Cide'de müjdeleyen sarı çiçeklerden alır. Sarı çiçeklerin çıkmasıyla birlikte sarı yazmalı kadınlar ve kızlar da bahçe, bah-, bahçede, e, bağda, tarlada, dışarıda, hayvanların arkasında, e, doğada yerlerini alırlar. E, ve sarı çiçeklerin arasına Cideli kadınlar da karışır. Giriş katımız bu şekilde. Karşıda Rıfat Ilgaz'ın değişik dönemlerde, e, Cide'de çektirdiği fotoğraflar var. E, bu oda mutfak olarak yapılmış ama, e, şu an kapalı. E, ilk oda, e, yaşam alanı genelde, e, yeni gelinlerin, son gelinlerin, e, aşağıdan yukarı doğru <laughs> çıktığı bir yapıya sahip. Burası da bir bebek odasına benziyor. Sandık, e, bunlar Rıfat Ilgaz'ın, e, şeyleri değil, e, eşyaları değil ama birebir, e, hediye edilmiş bu dönemdeki kullanılan, bin dokuz yüzlü yıllarda kullanılan, e, eşyalar. Bir sirke küpü, buhurdanlık, değişik bir, e, gaz lambası ve, e, kutu.
Ortada bir sefer tasıyla beraber bakır kaplar ve, e, dikiş makineleri, sandıktaki çeyizler ve meşhur yörenin, e, örme perdeleri. Dilerseniz yukarı doğru çıkalım. Bu oda yine, e, ziyarete kapalı, e, idari personelin, e, çalışma odası. Yine Rıfat Ilgaz'ın, e, değerli dostlar, e, Akçakoca'daki ve diğer eğitim sırasındaki gördüğü, e, öğrencileriyle birlikte çektirdiği fotoğraflar var. Ziyaretimizin bu bölümünde bu odadan başlayacağız. Buradaki özellikle göstermek istediğim bin dokuz yüz on birde Cide'de doğan Rıfat Ilgaz'ın eğitim hayatındaki en erken çekilen fotoğrafı burada. İçeride kendi kullandığı daktiloyu da göreceksiniz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Cide'ye tekrar geldiğinde ki fotoğrafları var. Bu gördüğünüzde şu an içinde bulunduğumuz binanın ilk, e, eski hali iki bin yedi yılında belediyenin ve halkın destekleriyle yapılmış halini görüyorsunuz. Kitaplarına gelirsek Rıfat Ilgaz'ın en tanınan kitabı Hababam Sınıfı burada var mı bilmiyorum. Ee, Ortaokul birde tanışmıştım. Göremiyorum ama eğer Hababam Sınıfı'nı seyrettiyseniz Hababam Sınıfı kitabından çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Çünkü sansürden geçebilmesi için, e, toplumsal gerçekçilikle ilgili kısımların neredeyse tamamen atıldığı bir komedi haline geldiğini göreceksiniz. Halbuki Hababam Sınıfı'nda değişik, e, gelir gruplarından gelen çocukların kendi içlerindeki iç çatışmaları ve, e, kopya çekmeden, e, Haksız not almadan e, nasıl sınıf geçileceği anlatılır. Halbuki filmi yapılan Hababam Sınıfı kitabında neredeyse bunun tam tersi, nasıl kopya çekilir e, o anlatılıyor. Buna çok içerlemiş Rıfat Ilgaz. E, benim özellikle sevdiğim diğer bir kitabı da Sınıf. Sınıf kitabı Rıfat Ilgaz'ı mahkemelerle, adliye koridorlarıyla tanıştıran ilk kitabı ve bir öğretmenin öğrencilerine yazabileceği en güzel şiir de içerisinde. Çocuklarım şiiri de bunun, bu kitabın içerisinde. Ha, devam da burada. Devamda yine toplatılan bir kitabı. Ee, yine e, <laughs> dönemin e, idaresine, e, idaresine hoşuna gitmeyen şiirler olduğu için e, bu kitabı da toplatılıyor ve sorgudan e, geçiyor. E, fakat yine e, altmış ihtilaliyle e, cezadan kurtuluyor. Rıfat Ilgaz çok ilginç. altmış ihtilali burada işine yararken bin dokuz yüz seksen darbesi de başına olmadık işler getiriyor. Ee, yine burada göstermek istediğim Rıfat Ilgaz'ın Halime Kaptan e, kitabı. Bu gerçek bir hikaye. Cideli Halime Kaptan Kurtuluş Savaşı sırasında İstanbul'dan Anadolu'ya e, silah kaçıran e, gerçek bir Anadolu kadını. Çalışkan, üretken, genelde denizciler e, erkeklerden oluşur bu yörede ama Halime Kaptan kadın ve e, İstanbul'dan e, Cide'ye, İnebolu'ya kadar silahları getiren bir e, kaptanımız. Yine Karartma Geceleri e, ödüllü kitaplarından biri. Önce yasaklanıyor, sonra e, yüz temel eser içerisine alınıyor. Sarı Yazma ise e, otobiyografi. Rıfat Ilgaz'ın hayatını, Cide'nin insanını, Cide'nin e, yaşamını paylaştığı bir kitap. E, burada e, erkekler denizde, kadınlar e, bağda, bahçede, e, ufacık tarlasında hayatını e, sürdürürken bir yandan da e, tüccarın, tacirin e, emeklerini sömürmeden e, hayatlarını sürdürme mücadelesi veren insanları anlatıyor. Benim bütün kütüphanelerde olmasını tavsiye ettiğim e, kitaplardan biridir Yıldız Karayel. Yıldız Karayel ismi size e, yıldızdan dolayı iyi bir iz, e, izlenim bırakabilir ama Yıldız Karayel kuzeybatıdan esen çok sert rüzgardır. Ve e, ne denizciler sever ne karadakiler. E, denizdekiler sevmez çünkü e, alabora olma, gemilerin bat, batma ihtimali çok yüksektir. Ve bu eserde de dört denizci var. Yine karada da Ufacık toprağından ekmeğini çıkarmaya çalışan yöre insanı e, aşırı yağışlarla onun da elinden alınması korkusuyla Yıldız Karayel'le e, mücadele eder. Burada yine e, köylünün ağaya, köylünün e, toplum e, gerçeklerine karşı başkaldırısı e, görülebilir. E, bin dokuz yüz seksen bir Mandıralı Roman Ödülü ve Orhan Kemal Roman Armağanı'nı aldığı bir e, kitap. Birden fazla okuduğum, her okuduğumda da çok zevk aldığım bir kitap. Yine Karadeniz'in kıyıcığında, bu da bir toplumsal gerçeklik başyapıtı. Bu sefer Akçakoca'da fındık tüccarlarıyla fındık toplayan, denizciliği bırakıp yirmi dört saat fındık fabrikasında çalışan bir işçi eser ve bir, bir aşk üçgeni var burada ve bunu da çok güzel bağlamış. Sonu beni hüzünlendirse de yine güzel bir e, Rıfat Ilgaz kitabı, Karadeniz'i, Karadeniz'in insanını anlatan bir kitap. Bu arada e, Yıldız Karayel'in dizisi de yapıldı ama e, diziyle <laughs> bu kitabın yine pek bir ilgisi yok. Dizide daha çok aşk var, entrika var ama toplumsal gerçekçilik her nedense günümüz dizilerinde pek satmıyor mudur bilemiyorum. Kullanılmıyor. Gelin diğer odaları e, gezelim. Bu odamızda yine o döneme ait eşyalarla donatılmış. Bahsettiğim Cide pazarında ürünlerini satan sarı yazmalı köylü kadınlar, ip eğirme makinesi, dokumak için tarak ve dokumak için kullanılan malzemeleri görebiliyorsunuz. Oldukça eski bir beşik. yüz yılın üzerindeki e, yaşıyla bazı e, emanet e, eşyalar var. Genelde bu bölümde yüklük tabir edilen e, ebeveyn banyosu bulunur. Bu kısım e, yapıldığında atlanmış. E, her odada e, e, dolap ya da yüklükteki eşyalar çıkarıldığında, yer yatakları serildiğinde e, orası e, bir ebeveyn banyosu haline gelir. Gelelim diğer kısma. Burada da yazarın e, Diğer odada görmediğim kitapları var. Bu odada özellikle e, süreli yayınlarla ilgili kısım var. Tıpkı basımlar e, sanırım buradaydı. Ve orijinaller, e, Cide Postası'nda yazdığı yazılar, e, özellikle Marko Paşa, Hür Marko Paşa, bunlar e, kapatıldıkça yeniden açılan e, kitaplar. Her soruşturmadan sonra e, yeni bir isimle e, yeni bir kitapta e, bazen İstepne lakabıyla, bazen e, kendi adıyla yazdığı yazarlar. Birçok sanatçıyı e, kazandıran eserleriyle Karartma Geceleri, Tarık Akan. E, bacaksız kitapları gördüm, hatırla, e, hatırladım şimdi. E, çocuklarınıza yine e, haksız kazancının, kazancın kötü olduğu, arkadaşlarının hakkına e, göz koymamaları gerektiğini e, öğreten ya da olmamış şeyleri olmuş gibi anlatmanın kötülüğünü anlatan e, bir çocuk dilinde, bir e, eğitimci gözüyle eğitimin de ters yanlarını e, vurgulayan bir üslupla, akıcı bir üslupla anlatan, e, çok sade yalın bir dille çocuklara toplumcu gerçekliği vurgulayan kitaplarıdır Bacaksız. Yine onlar da çocuklarınıza okuyabileceğiniz, eğer çocuklarınız okuyamıyorsa sizin okuyabileceğiniz ya da kedisi köpeği varsa birlikte kedisine köpeğine okuyabileceğiniz e, kitaplar. Tavsiye ederim efendim. Bu, bu kısımda da yine değişik sanatçılarla çekilmiş fotoğrafları var. Klasik Cide evindeki dışarı çıkma kısımları var. Buradan e, sokağın iki tarafını görebileceğiniz küçük pencereler var. E, daha e, hanımlar için. Üst kata çıkamıyoruz. Orada da küçük bir e, kat var ortada. Buradaki bütün eşyalar e, Rıfat Ilgaz'ın kendi eşyaları. bin dokuz yüz on birde doğum tarihi belli olmamasına, doğum günü belli olmamasına rağmen Cide'de doğan, baba evinde doğan Rıfat Ilgaz soyadı kanunuyla e, Kastamonu'nun en yüce dağı Ilgaz soyadını alıyor. Ve yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte vefat ediyor. Mezarı Zincirlikuyu'da.
Madımak'tan beş gün sonra hayatını kaybediyor. Ee, en sevdiği can dostu e, orada hay- e, yanarak hayatını kaybedince Madımak e, katliamından sonra e, iflas etmiş ciğerleri artık bu hayatın yükünü taşıyamıyor ve orada e, hayatını kaybediyor. Asım ve Sirci'nin e, Zincirlikuyu'da e, mezarları yan yanadır. Bütün bu malzemeler, dolap, televizyon, e, sağlık malzemeleri, plaketler, onun temizlik malzemeleri, onun şahsi eşyalarıdır. E, her zaman kullandığı ceketi, birçok fotoğrafında da gördüğünüz bu um, ceketi, kazakları ve e, dilerseniz yazdığı son şiiriyle bitirelim. Son şiirim: Elim eline değsin, ısıtayım üşüdünse, boşa gitmesin son sıcaklığı. İmza Rıfat Ilgaz. Sen çok yaşa Rıfat Ilgaz. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli Ankara Kitaplığı izleyicileri.